Hayırdır adam, ne yapıyorsun?
Aa, ben Mürsel. Siz dansöz müsünüz?
Yo, coğrafyacıyım, görmüyor musun?
İkisi de doğal meslek sonuçta. Yılbaşı eğlencesinde kaça çıkıyorsun? Yalnız böyle yarı çıplak çıkarsan yarı fiyatını veririz.
Menajerim gelecek birazdan. Onunla konuşursun.
Yani yılbaşında öyle sahne ne bileyim çok güzel insanlardır bizim mahalledeki insanlar.
Aa bak menajerim geldi, hadi gel konuşalım.
Aa, onunla mı konuşacağız?
Evet.
Hadi bakalım, konuşalım. Merhaba.
Sen mi Messi'yi tutmak istiyorsun?
Adı Messi mi? Belli ama acayip kıvrak ha. <laughs> Evet, ben tutmak istiyorum. Kaça yılbaşılık?
Kız Arjantinlidir. Arjantin göçmenidir kendisi. Anla diye söylüyorum. Çalışma izni yok. Bir şey olursa gelir seni vururum.
Abi abi. Yabancı şubeden polisler baskına geldiler. Kız hemen yolla.
Al bu kızı lan. Götür yarın akşam da çıksın. 250 artı masraflar.
Ben de Makedon göçmeniyim. Hemen kaçalım. Messi, hadi boş alanlara kaçalım, gel.
Dur. Allah'ım ya. İnşallah Nazan görmez yoksa yeni yıla hop dul girerim. Gerçi boşanırsak da velayetimi alır benim. Hop ortada Mürsel. Şimdi bak. Seni bodruma saklayacağım gece boyunca da battaniyeyle yemek getireceğim sana. Sen de ses çıkarma, tamam mı? Neredeydi ya bodrumun anahtarı?
Yılbaşı hindisi. Önce tütsülenir, sonra baharatla terbiyelenip bir gün bekletilir. Ay sen ne zaman geldin evladım? Çekil tuvaletin önünden.
Dur, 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 Muazzez anne. Ben daha yeni çıktım. Pişik olmuşum. Hiç tavsiye etmem.
Ay evladım, fayanslara da pişik olmadın ya. Ay çekil çekil, çok işim var hadi.
Tıkandı tuvalette, tıkandı. Ansiklopedi okuyordum. Ben böyle bir de havada yaparım. Ansiklopedi okuyorum. Havada yaparken aradan düşüvermiş. Tıkandı hop. Havada panik Mürsel.
Ay evladım bir poşette kapalı verseydin ya onun oradan. Aa, gideyim bari komşudan bir beşlik alayım ben.
Hadi bakalım. Messi ödüm çıktı Messi. Ödüm.
Bizim gelinin annesi dedektif yamağı gibiydi. Her şeyi not alırdı. Dur, dur bakayım ben şunu bir güzel yırtayım da bizim gelin de hindi gibi kalsın.
Sen... Ben Bodrum'un anahtarını bulana kadar burada saklan. Hadi canım. Hadi hadi hadi.
Ay! Lan gavur damat ne yapıyorsun sen ha? Zeynep'in odasını mı karıştırıyorsun?
Ah. Ah. Hafize anne daha neler. Ben <clears throat> Somer Tuna'yla saklambaç oynuyordum.
Mikro gavur evde mi ki? Annesiyle çıkmıştı o.
Ben kıvıramıyorum. Ne o elindeki kağıt?
Sana ne gavur tosbağası? Sen işine bak bakayım.
Burada kal Messi. Benden taktik bekle.
Pist, Messi. Aç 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 çık. Gel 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 gel. Of. Ha.
Bari kümese koyaydın. Vallahi avazım çıktığı kadar bağıracağım. Geri götür beni müzikale. Polis de alırsa alsın.
Ah. Bana kalsın vallahi koşa koşa götürürüm seni geriye. Ama bak yılbaşı gecesinde sahneye çıkıp böyle dans etmezsen herkes benim üstüme gelir. Menajerin de vurabilir beni ateşli silahlarla. Allah'ım ya. Keşke robot resim olarak dünyaya gelseydin. Al. Sana yemek getirdim ye. Doyur karnını. Hadi bakayım sakın ses çıkarma. Eğer ses çıkartırsan var ya vallahi yakalanırız. Yakalanırsak ben de acayip ses çıkartırım. Hadi ye.
Bir dakika.
Ya Cevahir bırakır mısın tuzluğu?
Hayır bandıralım bırakmam. Tuzsuz olan benim ya, bana gerek.
Yemeği koynumdan içeri dökseydin bari.
Belki de sen dökersin anne. Asırlık çınarsın ya. Bez bağlayayım mı koynuna?
Altına bağla sen o bezi.
Ya alt tarafı bir hindi birbirinize soktu ya. Pişirdiniz mi bari hindiyi?
Ben yarın pişireceğim canım, taze taze.
Ben de yarın pişireceğim.
Ben biyolojik annemin tarifiyle pişireceğim.
Ya vay arkadaş. Bu yılbaşı arifesi öncesi bu. Ne bu gerginlik ya? Bakın ben bu evin babası olsam var ya, burası Amsterdam gibi olurdu. Çıt çıkmazdı.
Mürsel ne yapıyorsun 2 saattir aşağıda sen? Ne bu tabaklar?
Bunlar yıkanacak kurabiyem. Hadi bakalım bunları yıkarsın. Yılbaşında sirtek yaparız. Ondan geriye kırarız böyle ha.
Allah Allah ya. Ay, yani abuk sabuk şeyler yapıyorsun Mürsel ya. Allah Allah.
Nazan, kızım ortalık zaten gergin, bir de siz germeyin.
Ah! Kurabiyem. Bak hazırladım ben pijamalarını. Hadi git hop yatağa. Baksana yorgunluktan gözlerinin altı poşet bağlamış. Hop dönüşümsüz Mürsel.
Ay ben bunları giymeyeceğim Mürsel. Ben ayıcıklı pijamam var orada.
Aa! Kaz kadar kadınsın kurabiyem ya. Boyun kadar kocam var. Bırak şimdi ayıcığı atçığı. Ta, alt giy şunları.
Ya Mürsel cıvıma. Herkes gergin zaten. Ben de gerildim davul derisi gibi. Çek şuradan.
Kurabiyem, bak sakın bağırma. Sakın vallahi bak yukarıdakiler iner aşağı. Ben kendimi açıklayana kadar linç ederler beni. Bağırma, açıyorum.
Ay!
Kurabiyem! Allah Allah! Yılbaşı eğlencesi için dansöz ayarlama işini bana verdiler. Bu o yani. Açıyorum. Bağırma.
Maşallah çok iyi ayarlamışsın işini. Ne işi var bu kadının yatağımın dibinde ya?
Kurabiyem, gidecek yeri yoktu. Adı Messi, Arjantin göçmeni kendisi. Tanıştırayım. Of, çalışma izni yok. Polis basınca da buraya getirmek zorunda kaldım. Yani Bodrum'a koyacaktım ama anahtarını bulamadım.
Anahtarı gerek yok ki. Omuzla vursan açılır o kapı. Allah Allah. Ben sana demedim mi mahalledeki etkinliklerde görev alma, en erotik işleri sana kitlerler diye. Otele niye götürmedin?
Param yoktu. Allah Allah. Bütün parayı menajere verdim. Öğretmen evine götürecektim, o da yanlış anlaşılabilirdi. Bak işte her şey gayet doğal ve akıcı. Alalım götürelim onu, yerleştirelim Bodrum'a, ondan sonra yatalım. Kalktığımızda zaten yılbaşı, onbaşı derken top Erbaş Mürsel.
Çek şuradan Mürsel, çekil. Allah'ım ya Rabbim ya. Al bakayım şu parayı. Sen şimdi git. İki sokak aşağıda bir tane otel var şurada. Orada kal. Hem pahalı değildir hem de güvenlidir.
Sağ ol canım. Kocan süründürdü beni.
Oh be, süründürmüşüm. Hadi be, güle güle Messi. Çok şükür bu işte rezaletsiz bitti. Vallahi adam gibi kadınsın ha kurabiyem. Hadi yatalım. Vallahi bak uykusuzluktan gözlerim gurulduyor. Gel, gel bir.
Dur bakalım coğrafyacı, dur sen dur. Benden habersiz iş çevirirsin çarşafa dolana dolana. Al, dolana dolana salona. Hadi Mürsel.
Allah Allah kurabiyem ne yaptım ben şimdi? Yatıverelim şurada.
Hadi sus, hadi Mürsel git ya.
Kovuldun mu?
Mürsel evet hadi.